Herkese merhaba. bin dokuz yüz otuzlarda Amerikan gazetelerinde papatya çayı ya da psikolog seansları yerine kafanıza uygulanacak bir buz kıracağı işlemi ya da başka bir deyişle lobotomi reklamları yapılıyordu. Ve lobotominin babası Egas Moniz bu barbarca ameliyatı icat ettiği için Nobel ödülüne layık görüldü. Peki bu hak edilmiş bir ödül müydü? Bugünkü videomuzda sizlere lobotominin birçok tedavi yönteminin yerini nasıl aldığını, kafatasında yapılan işlemlerin kişinin karakterini etkileyip etkilemediğini ve en önemlisi de insanların lobotomiyi yasaklarken yanılıp yanılmadıklarını anlatacağız. Hadi başlayalım. yirminci yüzyılın başlarında akıl hastası bir kişi aileler için korkunç bir şeydi. Toplum bu insanların yaşamayı hak etmediğine inanıyordu. Bu yüzden akıl hastası bireyler suçlulardan daha kötü muamele gördüler. Hatta hapishanelere kapatıldılar, işkence gördüler veya öldürüldüler. Sonraki yıllarda yapılan akıl hastanelerinin insancıl bir alternatif olması gerekiyordu ancak öyle olmadı. Bu yerlerde hastalar duvarlara veya yataklara zincirlenmiş, elektrikle tedavi edilmeye çalışılmış veya antipsikotik ilaçlar almaya zorlanmıştı. Hatta bu insanlar görünür iyileşme belirtileri olmadan yıllarca akıl hastanelerinde tutulabilirlerdi. Ancak lobotomi her şeyi değiştirdi. Her şeyden önce bu prosedür, zihinsel rahatsızlıkları olan kişilerin akıl hastanesine gitmesini önlemekteydi. Kulağa biraz garip geliyor değil mi? Bu tıpkı grip hastalarını öksürük şurubundan kurtarmak gerektiğini söylemek gibi. Aslında lobotomi akıl hastanelerinden daha az korkutucu değildi. Ameliyat normal bir buz kıracağını andıran bir cihaz kullanılarak gerçekleştiriliyordu. Öncelikle anestezi yerine bir hastaya elektrik verilerek bilincini kaybetmesi sağlanıyordu. Ardından buz kıracağı göz yuvasına itiliyor ve yumurta kabuğu kadar ince olan kemiğe vuruluyordu. Cerrah, ön loblar ve beynin geri kalanı arasındaki bağlantıları kesmek için aleti bir yandan diğer yana ilerletiyordu. Ve bütün bunlar sadece on dakika içinde yapılıyordu. Bunun sonucunda toplum için tehlikeli olan saldırgan bir hasta, dakikalar içinde itaatkar bir hale geliyordu. Evet, bu oldukça tehlikeli bir uygulamaydı ancak görünüşe göre insanları uzun yıllar boyunca süren dayanılmaz terapiler ve özel tesislerden kurtarmıştı. Lobotomi yapılan en ünlü hasta ise Rosemary Kennedy'dir. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı John Kennedy'nin kız kardeşi Rosemary de bu ameliyatı geçirmişti. Genç kadın çocukluğunda ve genç yetişkinliğinde okul performansını etkileyen hafif gelişimsel gecikmelerle karşı karşıyaydı. Bununla birlikte kız öfke nöbetleri geçiriyordu ve daha sonra diğer insanlara karşı saldırgan hareketler sergilemeye başladı. bin dokuz yüz kırk birde yirmi üç yaşına gelen Rosemary lobotomize edildi. Sonuç olarak kadın şiddete eğilimli olmayı ve toplum için tehlikeli olmayı bıraktı.
Howard Daly ise bu ameliyatı on iki yaşında bir çocukken oldu ve hala hayatta. Howard çocukluğunda annesini kaybetmişti. Bu da doğal olarak ruhsal durumunu olumsuz yönde etkilemişti. Sonraki yıllarda Howard üvey annesine karşı agresif davrandı. Kadın çocuğun asi ve şiddetli davranışları nedeniyle hayatından endişe duyuyordu. Bu nedenle çocuğa lobotomi yapılmasına karar verildi. Howard günümüzde yetmiş iki yaşında ve bu süre zarfında herhangi bir sorun yaşamadı. Öyle ki lobotomi o yıllarda insan kafatasındaki belirli bir noktaya dokunarak bir kötü adamı iyi bir adama dönüştüren sihirli bir değnek olarak görülmeye başlandı. Fakat insanlar beynin hangi bölümlerinin insan davranışını etkilediğini nasıl anladılar? Dünyanın dört bir yanındaki arkeolojik kazılar sırasında araştırmacılar çok sayıda delikli kafatası buldular ve bunun atalarımızın baş ağrılarını tedavi etmek için kullandığı bir yöntem olduğu varsayıldı. Beynin her bölümünün belirli bir işlevden sorumlu olduğunu öne süren teoriler çok uzun zaman önce, antik dünyadan önce ortaya çıktı. Örneğin frontal lobdaki bazı alanların düşüncemizi, irademizi, inisiyatifimizi ve karar vermemizi kontrol ettiğine inanılır. Egas Moniz bu varsayımı dikkate aldı ve Birinci Dünya Savaşı sırasında başından aldığı yaralarla ilgili bilgileri özetledi. Ve sonra bu yöntemin beynin ön lobunda meydana gelen bazı yaralanmalara bir şekilde yardımcı olabileceğini düşündü. Peki bu gerçekten de insan davranışını değiştirmemizi sağlayabilir miydi? Moniz katıldığı bir nörolojik kongrede bilim insanlarının maymunların serebral korteks kısımlarını çıkardıklarını öğrendi. Ve maymunlar bu işlemden sonra yaşamaya devam etmişlerdi ve oldukça sakinleşmişlerdi. Moniz de bu noktada psikotik bozukluğu olan kişilerin aynı şekilde tedavi edilebileceği fikrini ortaya attı. İşte o zaman akli dengesi yerinde olmayan insanların kafalarını delmeye başladı ve bu işe yaradı. Böylece lobotomi toplum için tehdit oluşturan insanlarla başa çıkmak için bir çözüm haline gelmeye başladı. Ve doktorlar beynin nasıl çalıştığını tam olarak bilmedikleri için kimse lobotomiyi sorgulamadı. Ancak insanlar lobotominin mucizevi örneklerini gördüklerinde bunun gerçekten de işe yarayan bir tedavi olduğuna inandılar. Öyle ki lobotominin asi kız çocukları için en iyi tedavi olduğuna inanılıyordu. Tabii günümüzde bu davranışların ergenlik döneminde ortaya çıkan hormonal dalgalanmalar ve ruh hali değişimlerinden kaynaklandığını ve bunda anormal bir şey olmadığını biliyoruz. Ancak o zamanlar toplum genç kızların öfkesini zayıf görgü kuralları olarak görüyor ve lobotomiyle bu sorunu çözmek istiyorlardı. Dahası o dönemlerde eşcinsel bireylere bağlanma bozukluğu teşhisi konuyordu. Bu da hastanın uygunsuz erotik ve cinsel arzulara bağlı olduğu anlamına geliyordu. Doktorlar elektrik tedavisi veya kafatası delme gibi çeşitli stresörlerin kullanılmasının bu davranışları değiştirebileceğine ve heteroseksüelliğe yol açabileceğine inanıyorlardı. Ancak mesele şu ki bu tür teşhisler doktorlar tarafından değil de sözde hasta kişilerin akrabaları tarafından konuluyordu. Yani kimse bu kişilere lobotomi yapmayı kabul edip etmediklerini sormadı.
Operasyonlar genellikle hastalara aileleri tarafından zorla uygulandı. Tabii doktorlar da bu duruma aldırmadı ve onlara yardım ettiler. Ancak akıllarında olan tek şey para kazanmaktı. Durum hızla değişti ve kısa süre sonra insanlar lobotomi için kuyruğa girmeye başladılar. Peki neden? Bu bahsettiğimiz dönemlerde çoğu insan bir nörolog ve psikiyatrist olan Walter Freeman'a geldi. Ancak bu adamın daha çok bir şovmen ve insanlık tarihinin en iyi pazarlama uzmanı olduğu çok belliydi. Öyle ki Freeman aslında bir cerrah bile değildi ve ameliyat yapmaya yetkisi yoktu. Yine de bu onu durdurmadı. Egas Moniz lobotominin aşırı bir önlem olduğunu söylese de Freeman, bu yöntemi dik başlılık ve şiddete eğilim gibi birçok sorunu çözebilecek bir şey haline getirdi ve diş çekiminden sadece biraz daha riskli bir tedavi olarak tanıttı. Dahası Freeman, ülkeler arasında gezinerek bu hizmeti sunmaya başladı. Yani operasyonu büyük bir gösteriye dönüştürdü. Örneğin iki hastaya aynı anda lobotomi yaparak izleyicilerini, doktorları ve hemşireleri şok etti. Bu adamın o kadar çok hayranı vardı ki bir günde yirmi beş kadını ameliyat ettiği bile olmuştu. Zaman geçtikçe Freeman insanlara lobotominin hazımsızlığı bile iyileştirebileceği konusunda güvence vermeye başladı. Sonuçta lobotomi ile tedavi edilebilecek daha geniş bir hastalık yelpazesi daha fazla sayıda hasta anlamına geliyordu. Bu adam gerçekten de bir pazarlama uzmanıydı. Peki Freeman'ın yaptığı şey reklamlarda anlattığı kadar iyi miydi? Ya da lobotomiden sonra hastalara gerçekten ne oldu? Freeman reklam kampanyasında birçok şey hakkında sessiz kalıyordu. Vahşi prosedür en az dört yüz doksan kişinin ölümüyle sonuçlanmış ve binlerce kişinin de bitkisel hayatta yaşamaya devam etmesine neden olmuştu. Bu insanlar dış dünyaya ve hatta kendilerine tepki verme yeteneklerini kaybettiler. Peki ya ameliyatları başarılı olduğu iddia edilenlere ne demeli? Tedaviye başlamadan önce Rosemary Kennedy huzursuz bir tavrı olan, çabuk sinirlenen bir çocuktu. Ve kızın ailesi bunun John'un kariyerine kötü yansıyabileceği sonucuna vardı. Böylece Freeman'a gittiler. Lobotomiden sonra Rosemary Kennedy'nin zihinsel kapasitesi iki yaşındaki bir çocuğunkine eşit bir seviyeye düştü. Kadın yürüme ve konuşma yeteneğinin çoğunu kaybetti. Ve böyle bir durumda ailesiyle tartışması imkansız olurdu, değil mi? on iki yaşında lobotomi geçiren diğer hasta Howard Daly ise üvey annesinin ondan nefret ettiğini ve nedenini bir türlü anlayamadığını hatırladığını söylüyor. Howard'ın babasının yeni eşi çocuğun tuhaf davrandığını düşünüyordu ve lobotomiye ihtiyacı olduğuna karar vermişti. Aslında bu kadın Howard'ı sabahları odaların ışıklarını yaktığı için cezalandırıyordu. Peki ya Howard bir bardak kırmış olsaydı? Muhtemelen üvey annesi bu durumda onu elektrikli sandalyeye mahkum edebilirdi. Freeman ameliyatı gerçekleştirdikten sonra Howard aciz bir hale geldi ve kendi evinden atıldı. Bunu alkol ve uyuşturucu kullanımından kurtulmaya çalıştığı depresyon izledi. Howard'ın hayatını düzene sokması yıllar aldı ve tüm çektiklerini My Lobotomy adlı bir kitapta anlattı. Howard bu ameliyattan kurtulduğu ve anılarını yazabildiği için şanslıydı. Öyle ki diğer hastalar bu kadar şanslı değildi. Lobotomi geçiren hastaların çoğu akıl hastanelerine geri gönderildi.
Mesele şu ki bir hastanın karakteri hiçbir şekilde cinsiyetinden, yaşından, eğitim seviyesinden etkilenmez ve bunun kafatası delinerek değiştirilmesi imkansızdır. Yani bilim insanları bu konuda yanıldılar. Ayrıca bu ameliyatlardan dolayı ortaya çıkan beyin hasarı hastaları sakin ve dengeli insanlara değil de engelli insanlara dönüştürdü. Ancak bin dokuz yüz altmış yedide lobotomi nihayet yasaklandı ve artık psikolojik terapi seanslarıyla insanlara çok daha insancıl bir şekilde davranılıyor. Ayrıca günümüzde insanların asabiyeti artık utanılacak bir durum olarak görülmüyor. Öte yandan Moniz'in lobotomi ile aldığı Nobel ödülünün iptal edilmesi için bugüne kadar çok sayıda çağrı yapıldı. Ancak bu pek mümkün görünmüyor ve bu ameliyat yasaklanmasaydı başka neler olabilirdi diye düşünmeden edemiyoruz. Sizce lobotominin gerçek bir etkisi olabilir mi? Fikirlerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.